Evet arkadaşlar, Salda Gölü'nden cümlemize günaydın diliyoruz. Ee, bugün gideceğiz ama başkanımız öğle yemeğine davet etti. Kaymakam Bey de davet etti dün çünkü açılışımıza geldiler. Ee, Maria hanımefendinin mezarını yaptırdık. Salda Gölü gelmeden önce bakın ormanı görüyorsunuz. Biraz önce gönderdim ama tam çekmedi. Mecburen bir şeyler silmek zorunda kaldım. Hemen dönüyorsunuz. Muhtar emmim gidiyor benden önce. Diğer arkadaşlar evet <laughs> kameramanımız da geliyor arkadan. Ee, dolayısıyla birçoğu biz üşüyoruz çıkmayalım dediler. Çekim yapanlar da var orada. Bugün bizim rolümüz bitti. Bize özgürlük. <laughs> Geziyoruz. Geziyoruz Salda Gölü'nü. Muhtar emmim hani bir eser okuyordun, devam et lütfen. Güzel bir eser akşamkilerden. Akşam da çok güzel bir programdı ama e, akşam çekemedik. Muhabbet çok çok güzeldi. Bugün Muhtar emmimden dinleriz. Hangisini istersen. Biz seninle hani daha önceki turnelerde okuduğumuz bir türkü vardı. Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman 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 ben yar elen.